Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ramazan-ı Şerifimiz mübarek olsun. Bu gece itibariyle sahur başlangıcıyla yarın inşallah ilk oruçlarımızı tutacağız. Bu çalışmamız bir deneme çalışması olacak. Bu videomuz yarın inşallah gençlere yönelik, öğretmen arkadaşlarımıza yönelik hadis sohbetlerimize devam edeceğiz. Teberrüken Ramazan'la ilgili bir hadis-i şerifle dersimize başlıyoruz inşallah. Öncelikle Ramazan-ı Şerif sadece oruç tutmaktan ibaret olan ve günübirlik beş vakit idare, ifade, ifa ettiğimiz ibadetler olan, namaz olan, namaz ibadetlerinden ibaret olan bir şey Ramazan süreci değil, zamanı değil. Ee, heyecanımı mazur görün. Şimdi öncelikle Ramazan'ın bir manevi ruh iklimi, bir diriliş ayı, bir yeniden kendini güncelleme, gündemini, hayatını, tercihlerini, insani erdemlerini artırmaya yönelik, zafiyetlerini eksiltmeye, zayıflatmaya yönelik, masiyetten uzaklaşmaya, günahtan uzaklaşmaya yönelik özel bir zaman, özel bir süreç olarak değerlendirmek gerekiyor. Bu çerçevede Ramazan-ı Şerif'i belki de hayatımızın her zaman olması gerekli olan formunu yeniden tanımlama, yeniden gündeme almak için bir fırsat olarak değerlendirmek daha doğru olacaktır. Öncelikle oruç, yemekten, içmekten, e, söylemekten, yürümekten, cinsi münasebetten imsak manasındadır. Bu Tecrid-i Sarih kitabımız Sahih-i Buhari'nin özetinin şerhi. Yani e, Sahih-i Buhari'deki tekrarların çıkarıldığı, özellikle belli bir düzen içerisinde ibadetlerle ilgili konuların çok yüksek düzeyde fıkhi meseleler sırasını takip etmek suretiyle <clears throat> ele alındığı bir şerhtir. Öncelikle Ahmet Naim Babanzade hocamız başlıyor şerh etmeye. Sanıyorum beş ya da altıncı ciltlerde ömür vefa etmediği için vefat edince Ahmet Naim Babanzade'den sonra Kamil Miras hocamız bu şerh çalışmasını tamamlıyor. Bu arada e, aşağı yukarı on üç, on iki on üç cilt olan bir kitap bu ve Diyanet İşleri Başkanlığı yayınları içerisinde yayınlanmış. Bu hadis-i şerife giriş yapalım. Ee, çok da vaktinizi almayalım. Metnini ben hızlıca bir okuyayım. <clears throat> Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. An Ebi Hureyre radıyallahu anhu enne Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kâle Es-siyamu cünnetun felâ yerfus ve lâ yechel ve in ve in imru'un kâtelehu ev şâtemehu felyekul inni sâimun merrateyni vellezî nefsî biyedihi le hulûfu femis sâimi atyebu indallahi min rihil miski yetruku ta'amehu ve şerabehu ve şehvetehu min ecli siyamu min ecli es-siyamu li ve ene ecri bihi vel hasenetu bi aşri emsaliha. Şimdi öncelikle hadisin tercümesinden başlayarak küçük bir izah yapalım. Oruç kalkandır buyuruyor Peygamber Efendimiz. Oruç kalkandır. Oruçluyu beşeri ihtiraslarından hıfzeder oruç. Oruçlu kem söz söylemesin. Oruçlu kimse kendisiyle itişmek ve dalaşmak isteyene iki defa ben oruçluyum desin. Bu hatırlatıcı olma, dikkati çekme adına önemli bir yöntem. Ruhum yedi kudretinde olan, yani canın elinde olan Allah'a yemin ederim ki diyor Peygamber Efendimiz, oruçlunun ağzının açlık kokusu Cenab-ı Hak katında Allah Teala indinde misk kokusundan daha temizdir. Cenab-ı Hak buyurmuştur ki oruçlu kimse benim rızam için yemesini içmesini, cinsi arzusunu bırakmıştır. Oruç doğrudan doğruya bana edilen, riya karışmayan bir ibadettir. Onun sayısız ecrini de doğrudan doğruya ben veririm. Halbuki başka ibadetlerde hepsinde ona kadar on misliyle ödenmektedir diye Peygamber Efendimiz hadis-i şerifi tamamlıyor. Şimdi <clears throat> öncelikle Bizim burada hem Ahmet Naim Hoca'nın da ifade ettiği şekliyle öncelikle oruçlu ağzın açlık kokusu Allah Teala'nın indinde misk kokusundan daha sevimlidir buyurulmakla Cenab-ı Hakk'ın rızası ve memnuniyeti ifade edilmiş oluyor. Bu cümlede orucun şerefi, oruçlunun manevi derecesi en beli bir üslub ile bildirilmiştir. Bir gülün kokusundan duyduğumuz haz ve sürur, hace-i edeb-i irfanımız tarafından rıza-i ilahi için istiare buyurulmasıdır. Yani Allah Resulü insanın mis kokusunu tanıması dolayısıyla oruçlunun ağız kokusunun Allah indinde mis kokusuyla eşdeğer olduğunu bize haber vermiş oluyor. Oruç bir kalkandır. Bildiğiniz gibi birçok hadis-i şerifte evliliği tavsiye ettikten sonra eğer bunu, buna gücü yetmiyorsa oruç tutsun diyor Peygamber Efendimiz. Demek ki oruç insanın nefsani arzularından frenleyen, açlık dolayısıyla vücut aşırı hareket etme veya daha fazla iştiyaklı olma gibi konularda kendisini frenlemiş oluyor. Dolayısıyla oruç fiziksel olarak da bir kalkan vazifesi görüyor. Ancak bir de Allah'a ibadet ediyor olmanın şuuruyla kişi kendisini korumaya almaya başlar. Farkında olarak veya olmayan, yani oruçluyum düşüncesi bile onun kendisini daha kontrollü tutmasına vesile olacaktır. Oruçlunun oruçluya meleki bir haslet bahşettiği ve ona böylece ihtiras kapılarını kapatıp şer-ü masiyet yüzü göstermediği bildirilmiştir. Yani oruç dolayısıyla insan daha manevi bir kimlik ediniyor. Bundan dolayı daha ibadetler konusunda ihlaslı bir hale geliyor ve nihayetinde bu onun bir sireti olmaya, yani hayatı anlayış şekli olmaya başlıyor. Özellikle Ramazan ayında tabii ki bu devam ediyor. Ancak daha sonra da Peygamber Efendimizin ısrarla ve sıklıkla yapmış olduğu pazartesi ve perşembe oruçlarını ya da zaman zaman sünnet olarak bize bırakmış olduğu bazı uygulamalarını, yani oruçla ilgili uygulamalarını tekrar ettiğimiz zaman da aynı manevi hazzı alırız. Ramazan'ın bir farkı var. Bütün ümmet birlikte bu işi yerine getirmiş oluyor, bu ibadeti yerine getirmiş oluyor. Bu anlamda da çok değerli.
Yemek içmek gibi beşeri hallerden uzaklaşıp bir zaman için meleki ve ilahi bir sıfat iktisap eden oruçluyu doğrudan doğruya Allah Teala'nın kemiyet ve keyfiyeti tayin edilmeyecek derecede yüksek nimetlerle mükafatlandırması ne kadar yerinde ve de- değerindedir. Hadis-i şerifteki oruçlu benim için yemesini içmesini bırakmıştır. Bunda bir riya yoktur. Onun için onun değeri, o ibadetin, orucun değeri çok daha fazladır. Buyururken kutsidir bu kısım diyor e, şarih. Hadis-i kutsi'de Cebrail'in vasıtalığı yoktur. Manası doğrudan doğruya Hazreti Resul'e ilham buyurulmuştur. Resul-i Ekrem kendi lafzıyla ümmet ve ashabına tebliğ buyurmuştur. Bu cihetle Peygamber Efendimiz'den gelen bu tür haberler Kur'an'dan farklıdır ve Kur'an-ı Kerim gibi nazmı da muciz değildir. Bu da Kur'an ile hadis-i kutsi'nin bir farklı özelliği. Kıymetli arkadaşlar, ben e, öncelikle e, şuradaki bir metni de sizlerle paylaşıp arkasından çok kısa bir açıklama yapacağım. Bu hadis-i şerif Ramazan orucunun vücubuna dair Buhari'nin sahihinde açtığı babın üç hadisinden üçüncüsüdür. Diğer ikisi meşhur Arabi hadisiyle İbn Ömer'in Savm-u Aşura hadisleridir. Bunlardan başka babın ünvanında ey iman eden kullarım, sizden evvel tarihe geçen enbiya ve ümmetlere oruç farz kılındığı gibi şer'an ve masiyetten içtinab etmeniz için size de farz kılındı mealindeki ayet-i kerime zikredilmiştir. Kütibe aleykumus siyamu kema kütibe alellezine min kablikum ayetinden bahsediyor. Binaenaleyh Ramazan orucunun vücubu kitap ve sünnetle sabit oluyor. Asr-ı saadetten zamanımıza kadar devam edip gelen kuvvetli bir icmaa da istinad etmiş bulunuyor. Şimdi bu hadisi sizinle paylaştıktan sonra çok kısaca bir başka hadis-i şeriften de bahsetmek suretiyle Ramazan'ın manevi değeri üzerinde bir iki şey söylemek istiyorum. Öncelikle metni hatırlayalım. Allah Resulü buyuruyor, Kâle Resulullah, Men sâme Ramazâne îmânen ve ihtisâben gufira lehu mâ tekaddeme min zenbihi. Kim inanarak, men sâme Ramazâne îmânen ve ihtisâben, karşılığını yalnızca Allah'tan umarak, ihlaslı bir şekilde, samimi bir şekilde Ramazan orucunu tutarsa, bu bir aylık süreci kastediyor. Gufire lehu mâ tekaddeme min zenbihi, ve mâ teahhar. Yani gelmiş geçmiş günahları bağışlanır. Bu tür hadisleri birçok insan e, yeterince anlayamıyor gibi düşünüyorum ben. Özellikle gelmiş geçmiş günahlardan bağışlanmak maksadında, yani birincisi küçük günahlar söz konusu olabilir. Böyle ihlaslı bir şekilde kulluk yapılınca Allah-u Teala bunu affeder. Bir de Ramazan-ı Şerif'i bir hakkın yerine getirdiğimiz zaman Allah Resulü'nün uyguladığı Kur'an okumalar, istiğfarlar, taat-ı ibadetler, namazlar ve benzeri birçok vazifeler şuurlu bir şekilde yerine getirildiği zaman kişinin hem ruhsal dünyası hem de bundan sonraki hayatındaki sireti değişeceği için zaten otomatikman ve doğal olarak çok iyi bir yöneliş ortaya çıkacaktır. Dolayısıyla yani geçmiş ve gelecek günahlarının bağışlanması bir ikramdır, bir ihsandır. Bu açıdan bakmak lazım. Ee, Sadaka Resulullah fîmâ kal ev kemâ kal. Bugünkü bu deneme yayınımız burada sona eriyor. Bir sonraki derste görüşmek üzere inşallah.